Hesap vakti baba.
Sırası değil.
Sanki vicdana sığan bir açıklamam var da. Gözünün önünde havaya uçtum. O yaralı halimle beni orada bırakıp gittin. İşine geldi tabii ölmem. Katil Eyüp. Kaçarken sizlere ömür. Öz oğluna nasıl kıydın baba? Benim de çocuklarım olmasa belki anlardım seni biraz. İnsan çocukların kılına zarar gelse ölmez mi? Ya sen nasıl yaşadın, nasıl nefes aldın?
Şşt, sessiz. Anan duyarsa.
Herkes bir gün duyacak baba. Kaçarın yok.
Öldün sandım oğlum. Ama gene de ölmediysen diye yardım çağırmaya gittim. Geldiğimde yoksun.
Ben senin yüzünden ölüyordum. Hapislerde çürüdüm. Gün ışığına, insana hasret kaldım. İşkenceler gördüm. Ama ölmedim. Niye bileyim mi? Aha bugün için. Ömrümü yedim baba. Ömrümü yedin. Bak geldim. Ailemi de dağıtmışsın. Baba bitirdin beni, bitirdin sen. Ha. Yaptıklarının hepsinin cezasını ahirette vereceksin. Eyvallah. Ama önce bana, önce bana ödeyeceksin.
İçini soğutacaksa al canımı. Hadi.
Yok, ben kendi canımı isteyeyim. Senin canını ne yapayım? Şimdi gideceksin. Erkek gibi. O Nazif'i ben öldürdüm diyeceksin. Hesap vereceksin. Adımı temize çıkaracaksın. Sonra da o hapse gireceksin. Ben de özgürlüğüme kavuşacağım. Karımla, ailemle yaşayamadığım o hayatı yaşayacağım. Anladın mı baba? Oğlum, seni son gördüğümde el kadar bebeğiydin. Kucağımda uyuturdum ben seni. Süt kokardın. Can,
Duymayayım ben. Sen kimsin?
kocaman olmuşsun. Tıpkı anana benzemişsin. Canımın içi derdi sana. Hala değil mi?
Can. Oğlum hadi hastaneye gidelim. Gidelim hadi gel. Hadi.
Kim bu adam?
Oğlum.
Sakın deme. Üzerimde suç var. Önce babamla adımı temizleyeceğiz. Sonra eğer adım temize çıkmazsa gene saklanmam gerekecek. Çocuğun kalbine büyük daha yükleme.
Tamam. Tamam. E haydi, haydi. Zaten geç kaldık, zor aldım randevuyu. Hadi bakalım. Haydi gel kuzum benim.
Az biraz dinlensin dedim. Belki sakinler o zaman.
Hiç boşa bekleme. Sakinleşmez o Fatma kadın.
Ne yapacağız Yakup Bey'im? Eyüp'üm çok değişmiş.
Bunları, yalanları sıralamadan önce düşünecektin. Sanki ortaya çıkmayacak gerçekler.
Gözü dönmüştü. Demeyedim ikimizin birden canını alacaktı orada.
İyi halt et. Az nefes al. Nasıl olsa ikimizin de ölümü evladımızın elinden olacak. Ejder'in ettiklerini bir öğrensin.
Tövbe de be Yakup'um. Yakup, sen en iyisi bizim oğlumuzun adını temize çıkar. Bu arada torunların da Gülperi'nin de karşısına çıkmaz. Ben de bu sırada öylesine usulüne göre bir işlerim ki... gerçekleri öyle bir söylerim, bizi haklı çıkarır. He?
Ölmez de sağ kalırsan inşallah.
Tövbe de be.
Tövbe.